Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin doğası, güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan bugün muhteşem paylaşımlar geldi. Şu gördüğünüz paylaşım da az önce Sıla Türkoğlu tarafından yeniden paylaşıldı. Cannes hatırası ve muhteşem bir markanın giyimi. Şu anda da görüyorsunuz hangi markadan olduklarını sizler için de kanalımda yerleştirdim. Ve e, muhteşem yine e, ünlü bir markanın yüzü biliyorsunuz Sıla Türkoğlu bir, bir değil bir neçe e, dünyaca ünlü markanın e, şimdi ekranda gördüğünüz e, reklamın e, görüntüleri de bugün paylaşıldı ve sizler için yeniden onu kanalımda yerleştirdim. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'ndan daha bir müjdeli haber diyebilirim ki Birsen abla e, yorumlarda herkes sordu. Üçüncüsü.